Güvenli internet. Çocuğunuzla bağlantıyı koparmayın. Çocuğunuzla internette neler yaptığı, kimlerle iletişim halinde olduğu konusunda sürekli konuşun. İnternette karşılaşabileceği olası tehlikelerle ilgili olarak onları uyarın, bilgilendirin. Yapacağınız sınırlamalar onun özgürlüğünü kısıtlamak için değil, sadece bir ebeveyn olarak onu korumak için yaptığınızı hatırlatmayı sakın unutmayın.
Birçoğumuz sanal dünyada dolaşırken dijital ayak izleri bıraktığımızın farkında mıyız? Burada asıl dikkat etmemiz gereken şey gerçek hayatımıza ne şekilde etki ettiği.
İnternette düzgün Türkçe kullanmaya özen gösteriyorum. Tıpkı günlük hayatta olduğu gibi başkalarına gösterdiğim saygıya karşılık ben de saygı görüyorum.
Güvenli internet. İnternete girmeden önce her zaman bir büyüğünden izin al. İnternette isim, adres, telefon, şifre, okulun ismi gibi kişisel bilgilerini asla paylaşma. İnternette tanıştığın biriyle asla buluşma. Tanımadığın insanlardan gelen mesajları asla açma. Hangi sitelerde dolaştın, neler öğrendin, kimlerle konuştun, her zaman anne ve babana anlat.
Güvenli internet kullanımı. Akıllı ol, düşünerek paylaş. Dikkatli ol, gerçek olduğundan emin ol. Güçlü ol, sırların sende kalsın. İyi ol, özel ol.
Adınız, okulunuz, adresiniz, telefon numaranız, aile bireylerinizin adı ve benzeri gibi kişisel bilgilerinizi paylaşmayın. Paylaşılan küçük gibi görünen bilgiler büyük zararlara sebep olabilir.
Bilgisayarınızı koruyun. Güvenilir olmayan, bilmediğiniz internet sitelerine girmeyin. Buralardan dosya, müzik, oyun veya film indirmeyin. Bilmediğiniz veya istemediğiniz e-postaları kesinlikle açmayın ve hiç okumadan hemen silin. Böyle e-postaları arkadaşlarınıza iletmeyin. Unutmayın, bir hastalığın en etkili ilacı o hastalığa yakalanmamak için önceden önlem almaktır.
Güvenli internet kullanımı. Kişisel bilgilerinizi profesyonel ve sınırlı tutun. Gizlilik ayarlarınızı açık tutun. Ne indirdiğinize dikkat edin. Ne yazdığınıza dikkat edin. Kiminle tanıştığınıza dikkat edin.
Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi internette dolaşmanın ve gezinmenin de belli kuralları olduğunu çocuğunuza belirtmeyi unutmayın.
Güvenli internet.